Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Her ay enflasyon oranları açıklanıyor. Her ay zam alan kurumlarda maalesef ki farklı. İnşallah aynı aya çekilir. İşçi arasında da bu ayrım da ortadan kalkar. Şimdi Şubat ayı enflasyon oranları açıklandı. Mart'ın 3'ünde, yani bugün. TÜİK aylık 2.27, yıllık olarak ise %39.05 olarak açıkladı. 6 aylık ne kadar yapıyor buna bakacağız. Tabii ki de ENAG açıklaması farklı. Şimdi Eylül'de %2.97, Ekim'de %2.88, Kasım ayında %2.24, Aralık ayında bakın bunlar önemli. Yılın sonu baksanıza %1.03, yani Aralık görüyorsunuz değil mi? Ocak'ta zamanlar içinde bu. Ocak'ta diyorsa Şubat'ta zamanlar. %5.03, Şubat'taysa yani bugün açıklandı Şubat'ın enflasyonu %2.27. Bu arkadaşlar ne kadar yapıyor? 6 aylık toplam kümülatif enflasyon oranı yaklaşık 17.54 oldu. Şimdi düşüneceksiniz ki oha 17.54 olarak alacağım. Hayır, öyle bir şey yok. Toplu sözleşmesinde ne yazıyorsa o. Yani yazan o ki %10'u aşan kısım. Maalesef ki durum bu. Yani arkadaşlar toplam enflasyon farkı Eylül ayında aldığımız son çeyrek zam oranı %10'u aşan kısım, yani 7.54 oranında alacaksınız. Sözleşmesi Mart ayında olanlar için maaşına sadece 7.54 yansıyacaktır. Maaşımıza yansıyacak. Yani maaşı dediğimiz zaman ben açık açık söyleyeyim. Günlük yemeğimize, sosyal haklarımıza, işte yoladır, birleşmiş sosyal yardımlara, bunlar arkadaşlar yansıyacaktır. Bunların maaşlarını hesaplayıp paylaşacağım. TÜİK'in düşük açıkladığı her oran sabit gelirlerin cebinden çıkıyor maalesef ki. Bundan sonraki videolarda hangi kurum ne kadar zam aldığını detaylı paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Bilgi edinmem çok önemli. Bazen işte bazı arkadaşlar söylüyor işte benim kurumumla ilgili hiçbir şey paylaşmıyorsun. Olabilir çünkü senin kurumunla ilgili bir şey bilmiyorumdur. Yani biliyorumdur ama detaylı bilmediğim için yanlış bilgi vermekten korktuğum için beni de anlamanızı sizlerden rica ediyorum. Mart ayında zam alan kurumlar için toplu olarak bilgi vereceğim. Yani bu günlük yemeği ne kadar oluyor, maaşlar ne kadar olacak Excel tablo halinde paylaşacağım sizlerle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu dönem önemli. Bu süreçte birlik olmamız lazım. Hepinize güzel günler diliyorum.